Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Aralık 2023 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen tahlil numaralarımızı siz değerli takipçilerimize aktaralım. 43, 48, 51, 69, 82, 86, Joker sayımız 29, Süperstar sayımız 5. Bunlar bizim 2 Aralık 2023 Cumartesi günkü çılgın sayısal loto oyunundaki şanslı numaralarımız. Eğer bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir ve kazandığınız ikramiyeleri ve ikramiye tutarlarını buradan kontrol edebilirsiniz. Bunu sizlere aktaralım. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından numara yok, 10-20 arasından da yok, 20-30 arasından da yok, 30-40 arasından da çıkmamış. 40-50 arasından 2 numara var, 50-60 arasından 1 numara, 60-70 arasından 1 numara, 70-80 arasından çıkmamış, 80-90 arasından 2 numara çıkmış. Joker sayımız 20-30 arasından, Süperstar sayımız 1 ile 10 arasından belirlenmiş. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Biliyorsunuz çılgın sayısal loto Süper Loto ile birlikte en yüksek ikramiye veren iki tane şans oyunundan bir tanesidir. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ekstra ücret vererek tabii ki çılgın sayısal lotoda Süperstar sayısını oynayabilirsiniz. Ekstra ücretlendirmesi oluyor. Milyonlarca lira ikramiye dağıtıyor çılgın sayısal loto. Dediğimiz gibi en az bilmeniz gereken tutar 2 bu ikramiyeden pay almak için. Ekrandaki numaraları da görüyorsunuz. Yani dediğimiz gibi kolon bedeli 10 lira. Ama siz mesela Süperstar sayı oynamak isterseniz ekstra 5 lira ücret ödüyorsunuz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2 Aralık 2023 Cumartesi gününün çılgın sayısal sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.